Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncuları Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir birlikte tatile çıktılar. Deniz tatilinden görüntüler geldi. Bu görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Çiftimiz güzel bir fotoğraf paylaştı Afra Saraçoğlu sevgilisiyle birlikte. İşte kumsalda arkadaşlar uzanmışlar. Aşk dolu romantik anlar yaşıyorlar. Sizlere aktarıyorum. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlıyorum arkadaşlar. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle tekrar yeniden sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlarımızdan ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Seve seve okuyup yanıtlamaya çalışacağım.